Hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz öğrenme. Ama öyle bildiğiniz gibi değil. Sadece daha fazla çalışmaktan değil, daha akıllıca çalışmaktan bahsedeceğiz. Ve herhangi bir konuyu nasıl gerçekten öğrenebileceğinizi ve aklınızda tutabileceğinizi keşfedeceğiz. Bilim bu işe ne diyor? Gelin birlikte bakalım. Şu durumu bir düşünün, eminim hepimizin başına gelmiştir. Bütün gece bir sınava çalışıyorsunuz, her şeyi ezberlediğinizi sanıyorsunuz ama ertesi gün sanki beyniniz bomboş, hiçbir şey yok.
Ama hemen kendinizi suçlamayın. Sorun sizde değil. Bu tamamen beynimizin çalışma şekliyle ilgili bir durum. Hatta bilim insanlarının yüz yıldan fazladır bildiği bir gerçek bu.
Peki o zaman işe öğrenmenin en büyük düşmanını tanıyarak başlayalım. Yani unutma meselesini. İşte karşınızda meşhur unutma eğrisi. Bu grafik aslında çok basit bir şeyi gösteriyor. Yeni bir bilgiyi öğrendikten sonra onu taze tutmak için özel bir çaba göstermezsek ne kadar hızlı bir şekilde aklımızdan uçup gittiğini. Bu eğriyi ilk keşfeden kişi psikolog Hermann Ebbinghaus. Şunu fark ediyor ki beynimiz öğrendiği bilgileri sürekli olarak siliyor. Yani aslında sürekli bir unutma savaşı veriyoruz. Ama, ve burası çok önemli, bu savaşı kazanmanın bir yolu var.
Peki bu amansız unutma döngüsünü nasıl kırabiliriz? İşte burada işin sırrı ortaya çıkıyor. Tekrarla zamana karşı koymak.
Unutma eğrisine karşı elimizdeki en güçlü silahın adı aralıklı tekrar. Bu, oyunun kurallarını tamamen değiştiren bir teknik. Buradaki mantık çok basit. Gece gündüz ezber yapmaya çalışmak yerine beynimizin doğal ritmiyle dans ediyoruz. Tam unutmanın eşiğine geldiğiniz o kritik anda konuyu tekrar ederek beyninize adeta bir sinyal yolluyorsunuz. Dur bakalım, bu bilgi önemli, bunu sakla. Her tekrarda o anı daha da derinlere işliyor.
Mesela işte size çok basit bir tekrar takvimi. Dikkat ettiniz mi? Her tekrar arasındaki süre giderek uzuyor. İşte bu aralıklar beyninize o bilgiyi kısa süreli depodan alıp kalıcı yani uzun süreli hafızaya taşıması için gereken zamanı tanıyor.
Tamam, ezberlemek bir yere kadar ama bir konuyu gerçekten ama gerçekten anlamak bambaşka bir seviye. Peki bir şeyi anladığımızı sanıp kendimizi kandırmadığımızdan nasıl emin olacağız? İşte bu noktada devreye Feynman tekniği giriyor. Aslında bir sonraki tekniğimizin arkasındaki bütün felsefeyi bu meşhur söz özetliyor. Bu basit ama inanılmaz derecede güçlü fikir, Nobel ödüllü bir fizikçinin öğrenme yönteminin tam kalbinde yer alıyordu. Bahsettiğimiz kişi Richard Feynman. Feynman sadece dünyanın en zeki insanlarından biri değildi, aynı zamanda en karmaşık fikirleri bile sanki bir çocuk masalı anlatır gibi basitleştirebilen bir ustaydı. Feynman'ın bu öğrenme felsefesini anlamak için anlattığı çok basit bir hikaye var, bir kuş hikayesi. Bu hikaye, bilmek ile bildiğini sanmak arasındaki o ince çizgiyi mükemmel bir şekilde gösteriyor.
Feynman diyor ki, bir kuşun adını Almanca, Çince, İngilizce bilmek size o kuş hakkında hiçbir şey öğretmez. Sadece insanların o kuşa ne dediğini öğretir. İşte ezberlemekle anlamak arasındaki fark tam olarak bu. Papağan gibi terimleri tekrarlamak, o terimlerin ne anlama geldiğini bildiğiniz anlamına gelmez. Bu tekniğin dehası işte bu dört basit adımda saklı. Sizi konuyu sanki karşınızda hiçbir şey bilmeyen bir çocuk varmış gibi anlatmaya zorluyor. Ve bunu yaparken jargonu, süslü kelimeleri kullanamıyorsunuz. İşte o an takıldığınız, anlatamadığınız yer tam olarak sizin de anlamadığınız yerdir. Boşluklarınızı size ayna gibi gösterir. Şimdiye kadar gördüğümüz bu güçlü teknikleri bir araya getirelim ve kendimize bir akıllı öğrenme araç seti oluşturalım. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Sol tarafta pasif yani tembel yöntemler var. Notları tekrar tekrar okumak, fosforlu kalemle her yerin altını çizmek. Bunlar insana çalıştım hissi verir ama pek bir işe yaramaz. Sağ tarafta ise beynimizi gerçekten çalıştıran, kaslarını güçlendiren aktif yöntemler var. Asıl öğrenme burada gerçekleşiyor. Peki bu etkili yöntemlerin hepsinin ortak noktası ne? Arkalarındaki gizli motor, aktif hatırlama. Bu ne demek? Bilgiyi kitaptan okumak yerine kitabı kapatıp o bilgiyi hafızanızdan geri çağırmaya çalışmak demek. Hafıza da bir kas gibidir. Onu ne kadar çok zorlarsanız, yani geri çağırma antrenmanı yaparsanız o kadar güçlenir. İyi güzel de öğrendiğimiz onca karmaşık bilgiyi nasıl bir düzene sokacağız, fikirler arasındaki bağlantıları nasıl göreceğiz? İşte bunun için de harika bir görsel araç var, zihin haritalama. Bu teknik, klasik alt alta madde madde not almaktan çok farklı. Fikirleri doğrusal bir şekilde değil, tıpkı beynimizin düşündüğü gibi merkezden başlayıp etrafa yayılan dallar şeklinde organize etmenizi sağlar. Bu sayede hem büyük resmi bir bakışta görürsünüz, hem de beyninizin yaratıcı tarafını da işin içine katmış olursunuz. O zaman her şeyi bir toparlayalım. Gerçekten kalıcı bir şekilde öğrenmek için ne yapmamız gerekiyor? Unutmamanız gereken en önemli şey şu: etkili öğrenmek, sandalyede daha uzun saatler oturmak demek değil, doğru stratejileri kullanmak demek. Artık bu stratejilere sahipsiniz. Elinizde adeta bir hazine haritası var. Sonuç olarak öğrenmeyi öğrenmek belki de hayatta edinebileceğiniz en değerli beceri, bir tür süper güç. Peki siz bu yeni süper gücünüzle hangi dağı devirmek, hangi konuda ustalaşmak istersiniz?